Tezkiretü'l Evliya, Feriduddin Attar, Çeviri Mehmet Zahid Kotku. Hazreti Şeyh Ahmedi Harb Kuddise Sirruhu. Hazreti Şeyh Ahmedi Harb kaddesallahu sırrahul aziz'in faziletleri çok idi. Zühd, vera ve ibadet içinde misli yoktu. Ahmed bin Hanbel radıyallahu anh gibi kişi ölüm haline gelince vasiyet eyledi: Beni Ahmed-i Harb'in ayağı ucuna koyun. İnşallah Allah'ım beni onun yüzü suyu hürmetine bağışlar dedi. Bir gün anası bir kuşcağız pişirip getirdi. Ya oğul, bu kuşu ben kendi evimde besledim, helaldir, ye dedi. Ahmet, bu kuş bir gün damın üzerindeyken yedi. O komşu cers erenlerindendi. Benim boğazımdan geçmez diye cevap verdi. Ahmet'in bir namazgahı vardı. Daima namazı onun için kılardı. Bir gün namaz kılarken gönlünden geçti ki, yağmur durursa eve gideyim. Hafiften bir avaz geldi. Kim? Gönlünü evde koydun, sen burada gönülsüz neylersin? Ahmet secdeye vardı, istiğfar etti. Bir gün Nişabur uluları Ahmet'in yanına sohbet etmeye geldiler. Ahmet'in bir oğlu vardı. Sarhoş olarak yüksek sesle geldi ve kapıdan geçti. Atasından ve bu ululardan utanmadı. Bu uluların renkleri mutagayyir oldu. Ahmet, niçin melül oldunuz? Dedi. Oğlun için. Ahmet dedi. O mazurdur. Ondan ötürüdür ki bir gece komşudan yiyecek geldi, yedik. Anasıyla sohbet ettik. O gece bu oğlan ana rahmine düştü. Sonra beni öyle uyku tuttu ki vazifem veft oldu. Sabah olunca sorduk. Bu aş dövüş aşı imiş. Bize ondan vermişlermiş. Ahmed-i Harb'in Behram adında bir komşusu vardı. Bezirgandı. Ortağı malı alıp giderken yolda haramiler hepsini almıştı. Behram işitince malul oldu. Hazreti Ahmet işitti. Yarenlerine, varalım komşunun halini soralım, öğütleyelim. Yanına vardılar. Ya komşu, malın alınmış, gussa yeme, Allah yine verir.
Kafir dedi ki: "Malım alındı, illaki üç şükrüm var. Evvel kafir isem ne var? Dinim bir nicedir, ikincisi kalan malım bana yeter. Üçüncüsü mal benim, başkasından borç almamıştım." Şeyhe bu söz hoş geldi. Yarenlerine bu sözü yazın, hikmettendir. Bunlardan Müslümanlık kokusu geliyor. Kafir evde büyük bir ateş yakmış, secde edip tapardı. Şeyh sordu: "Bu ateşe niçin taparsın?" Çünkü yarın beni yandırmasın, bana vefası olsun, Allah'a çabuk götürsün. Şeyh dedi ki: "Komşu, evvelce güzel sözler söylemiştin, fakat şimdi yanıldın" dedi. Odun, ateşin vefası yoktur, sen ondan olamazsın. O zayıf bir nesnedir, bir damla sudan söner. Böyle zayıf bir nesne seni nasıl kavi eder? Ve sana ne faydası dokunur? Gel, ikimiz ateşe ellerimizi sokalım, dedi. Kafir, evvela sen sok, dedi. Şeyh elini soktu. Ateş yakmadı. Kafir onu gördü fakat elini sokmadı. Zira yakacağını biliyordu. Dedi ki, ey Müslümanlar ulusu, sana üç şey sorayım. Cevap verirsen iman getiririm. Şeyh, sor. Hak Teala bu halkı niçin yarattı ve rızkını da verdi, sonra bunları niçin öldürür ve neden diriltir? Şeyh, onun için yarattı ki, anın birliği ve kudretini ve rızkını vererek rezzaklığını, öldürerek kahharlığını, tek dirilterek anın bakiliğini bilsinler dedi. Behram Mecusi bunları işitti. Parmağını kaldırıp iman eyledi. Şeyh nara vurdu, düştü, bayıldı. Sonra aklı başına gelince sordular: Ey şeyh, ne oldu? Bana bir hitap geldi. Behram'ı 70 yıllık kafir ve ateşe taparken bu dem Müslüman oldu. Sen 70 yıllık Müslümansın, akıbetinin ne olacağını bilir misin? Denildi.